Merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün yarım videosu çekeceğiz. Yani bir gün boyunca, bir gün değil de yani bir gün yarısı burada sizinle birlikte geçireceğiz günümüzü. Yani böyle olacak bugün. O zaman gelin günümüze başlayalım. İlk önce hemen çıktığımız odanın ışıkları kapatalım. Ve size böyle deli bir kedi göstereceğim. Dünyanın en deli kedisi olabilir. Burada korkuyorum yaklaşmaya o derece bir ana girmiş perdenin arkasında. Şöyle korkuyorum da yaklaş. Aha, yemeğini yiyor. Ay ben gideyim. Ay çok. Arkadaşlar bir görseydiniz nasıl hımırdadı. Ay aklım çıktı. Böyle hımırlıyor ya. Böyle ses de çıkıyor bazen. Deli bu kedi, deli. Burada da kumu var. 2 saattir pisliklerini temizliyoruz ya bunun. Hemen ışığımızı da kapatalım ve yola çıkalım. Arkadaşlar bunu kadar sevimli bir şey gördünüz mü siz? Yatak odasındayım. Yani çok sevimli değil mi? Böyle sık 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 sık. Yani çok sevimli. Öyle tüyleri de çok yumuşak. Burada bunlar var. <laughs> Matruşka. Açtım ben bunu, sonra kapatmak zulüm oldu ama kapatabildim. Koskocaman. İçinden küçülüyor küçülüyor şu kadarcık bir şey çıkıyor. Odamızdan çıkalım. Buranın ışığı açık kalmış bu arada ama buranın ışığı nerede? Ha, ay şurada herhalde. Aman bir yakmak içinmiş. Ne oluyor ya? Bu odanın ışığı nasıl kapanacak? Hiçbir şey anlamadım ben, neyse. Ya, bu detay hiç... Ya hiç... Ya şu ışık buraya düşmek zorunda mı? Hayda. Hoş geldiniz. Şöyle geçin. Sizinle konuşuyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. İsminiz neydi? <laughs> Teşekkürler. Buyurun gidebilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar az önce gördüğünüz kedinin yemekleri. Birisi zaten önündeydi. Ya deli gibi acıkmış bu kedi.
Şurada pencere. Arabalar falan gidiyor. Hem balkona çıkalım. Balkonda daha iyi görürüz. Yani çok çıkamayacağım çünkü çok soğuk. Arkadaşlar biz buradan girdik ya. Siz de buradan <laughs> giriyormuş gibi. Hoş geldiniz böyle. Buyurun size alayım hemen. Geçin. <laughs> Ay bu çok güzel. Ay, bu ne? Bu nasıl bir görüntü ya? Gemi kaptan sürüyor bu. Araba var burada. Çuf çuf tren geliyor. Burada daha canlı renkleri. Neyse. Şöyle balkon var burada. Böyle ayıcık böyle bir ev. Şuradan kapısı var. İçerisi var burada. Arkadan içerisi gözüküyor. Bakın. Yani burada pencere, balkonlar falan. Çok eğlenceli. Arkadaşlar bakalım bu odanın bütün ışıkları açalım. Ve böyle oluyor bütün ışıkları açınca. Sizce nasıl? Şimdi hepsini kapatalım. Kapatınca da böyle. Arkadaşlar şu kedicik cidden aç ya, aç. Şu yemeklerine bak şunların. Şunun ya. Burada ilaçları var. Burada yemekleri var. Aç bu kedi, aç. Arkadaşlar burada bir tane daha balkonumuz var. Burada böyle oturmalık yerlerimiz var. Onun dışında böyle kedi için top aldım bir tane. Orada oyuncakları var. Gelin hemen bakalım oynayacak mı? Aşkım. Aşkım. Bak. Bak. Ay, bunun tepkisi yok ya. Bu kedi tepkisiz bir kedi. Cidden böyle bir kedi yok ya. Dünyada böyle tepkisiz bir kedi yok. Ne güzel rengarenk top işte. Bakalım başka oyuncaklarından. Ha, şu var. Şuna bakayım. Aşkım burada her yer renkli ya. Niye böyle renksiz gözüküyor? Ay! Kedi ben. Allah'ım dayanamayacağım. Oynamıyor. Dünyada böyle ne bileyim keyifsiz bir kedi var mı? Arkadaşlar sizin kediniz varsa söyleyin yani. Böyle keyifsiz mi o da? Yip.
Arkadaşlar özür dilerim. Bu arada duydunuz mu, duymuyor musun onu da bilmiyorum. Yani bu kedi sizin kediniz varsa söyleyin. Yani böyle bir o kedi olamaz ya. Ne bileyim çok şey. Yani oynamıyor etmiyor. Evet arkadaşlar, annem ütü işlerine geçiyor. Buradan beni daha net görebilirsiniz. Arkadaşlar bakın bu kapı böyle değil mi? Sonra ne bileyim banyonun kapısı böyle böyle böyle. Gelin mutfağın kapısına bakalım. Mutfağın kapısına gelince böyle camdan. Niye? Anlayamıyorum bir türlü. Arkadaşlar burada da temizlik odamız var. Işıklarımızı hemen açtık. Çalışıyor mu bu? Yok. Bu olmaz. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar bu ışığı ben anlam veremiyorum. Zaten bu varsa bunlar niye var? Yani bakar mısınız? Anlam veremiyorum bu. Buna anlam verebilen var mı? Veremiyorum ben bu ışığa anlam. Bu kadar yani. İlk turumuz. O zaman arkadaşlar ışıkları da açalım. Ay, pervaneyi açtım. Şunu. Ben bir neyse şunu kaldırırım. Ben bir banyoya girip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Burada şey var. Aa, bunu yaktım mı? Ha. Burada şey var. Bu arada. Bunu anlam veremedim ben. Bu pervane. O çalışıyor. Ama bu nerenin ışığı? Bu sağ bakın. Şimdi şurada. Bakın. Görüyorsunuz. Ha, şuranın ışıkları. Bakın. Şuranın ışıkları. Bunu söndürelim şimdi. Bunu söndürünce yanmıyor. Bu kadar. Şimdi ışıklarımızı söndürelim. Ya ben korkuyorum bu kediden ya. Cidden korkmaya başladım bu kediden. Vış vış. Hay. Hey Allah'ım. Anlayamıyorum bu kedi. Bu nasıl bir kedi arkadaşlar? Sizin kediniz böyle mi? Oyuncak alıyoruz oynamıyor. Hiçbir şey yapmıyor bu kedi. Sadece oturuyor. Ama arkadaşlar onun bir belası var işte. Şimdi bunu çalıştıracağız bakın. Bunu çalıştırınca bir korkar. Bunu çalıştırınca bir korkar, bir korkar.
Yani deliler gibi korkar. Burada çıkamıyoruz ama diğer balkona çıkıyoruz. Burada da raflarımız var. Böyle. <laughs> Böyle oturuyorsun be. Böyle manzarada çay mı içersin, kahve mi içersin, o sana kalmış. Şimdi bu pencereleri temizleyeceğiz de biz. Çünkü gördüğünüz gibi çok kirlenmiş bu pencereler. Yani uzun zamandır bu pencereleri temizlemiyoruz. Diğerini temizliyoruz. Bunu şimdi nasıl temizleyeceğimizi bilmiyoruz. <laughs> Priz var da çalışıyor mu hiç denemedik. Kapıyı kapatalım mı? Yok, kapatmayalım. Ya, öf be. Arkadaşlar bunun ilk göründüğünde duvar gibi gözüküyor ama açılmıyor. Çok zor açılıyor. Taş gibi ama raf bu. Burada da rafımız var. Burada kediciğimizin oyuncakları var ama hiç tepki bile göstermiyor. Dur. <laughs> Böyle oyuncakları var kedimizin. Şöyle. Ama hiç tepki bile göstermiyor yani oyuncaklara. Şunu bir gidip getireceğim. Bakalım buna tepki gösterir mi? Arkadaşlar yine tepki göstermedi. Bıp bıp yaptım şöyle. Tepki göstermedi yine. Anlayamıyorum ben bu kediyi ya. Bu nasıl bir tepkisiz kedidir ya? Bayılacağım. Bayılacağım. Böyle tepkisiz kedi olamaz yani. Bak. Yine gıcık oldum şuna ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı.
Ama sən nöşkədirsən, hələ.